Verdim ben buraya. Bir gün suladım bahçeyi, susuz kaldım.
Bodrum'da sık sık yaşanan su kesintileri vatandaşı isyan ettiriyor. Yaz mevsiminde nüfusu artan Bodrum'da nüfusla birlikte su kesintileri de yaşanıyor. Özellikle yarımadanın yüksek kesimlerinde sabah kesilip akşam gelen sular vatandaşın hayatını kabusa çeviriyor. Kişisel temizliklerini yapamadıklarını, bulaşık ve çamaşırlarını yıkayamadıklarını ifade eden vatandaşlar çözüm bekliyor. Çırkan Mahallesi'nde yaşamını sürdüren vatandaşlar da kesintilere isyan ediyor. Mahallenin en yüksek yerlerinden Pedasa Caddesi'nde sular bir akıyor bir akmıyor. Mahalleli evlerine su kullanımının azaldığı gece saatlerinde evlerine suyun geldiğini söylüyor. Mahalle sakinlerinden Sevinç Alkan, Kent Haber'e yaptığı açıklamada tepkisini şu sözlerle dile getirdi.
Burada 2 yıldan beri var. Yani akıyor, tabii ki akıyor. Ama 2 gün akıyor, üçüncü gün gelmiyor. Ya gece bağlıyorlar, biz ondan faydalanamıyoruz. Sabah olduğunda sular kesilmiş oluyor. Yani 2 yıldır biz bu şekilde yaşıyoruz. Gündüz saatinde arada tabii ki aktığı oluyor ama 3 gün gelmediği zaman biz bu şekilde yaşıyoruz. 2 yıldır bu şekilde. Böyle bu bidonlarla aşağıda gelen mahallelerden taşıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Ben sabah aşağı mahalleden getirdim. 3 gün oldu annem vefat etti. Ve annemin cenazesinde bile bir gün rica ettik, zor geldi. İnanın daha annemin hayrını yaptık. O şekilde bulaşıklar bekliyor.
Başka bir mahalle sakini Nurşen Çelebi ise gece su doldurabilmek için uykusuz kaldıklarını ifade ederek şöyle dedi.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Aynı Sevinç Hanım dediği gibi genelde hep susuz geçiyoruz. Ya uykusuz kalıyoruz sabaha kadar su doldurmak için. İşte bazen geliyor, bazen gelmiyor. Aşağıda 500 metrede arkadaşları arıyorum. Sürekli su olduğunu söylüyorlar. Ama nedense bizde su yok. Şimdi gelip yapıyorlar burayı. Ya eski bir şey takıyorlar. Fazla sürmüyor yani 15 gün 20 gün sürmüyor. Tekrar bir arıza başlıyor. Yani hep böyle susuzluk olmuyor yani. Hele bu hastalık da var şu anda. Duş almamız gerekiyor. Duş alamıyoruz. Yani o şekilde bir sıkıntımız var. Yani ama böyle olmuyor. Biz hangi şeydeyiz yani böyle susuzluk olmuyor. Sıcakta duş almamız gerekiyor. Yani bilmiyorum. Ya sabah kadar susuz kalacağız. Bazen oluyor, bazen 3 gün gelmiyor. Yani o sıkıntılar yani yetkilileri duyurursanız sevinirim.